Arka taraf nasılsınız? Buyurun buyurun oturun lütfen. Nasılsınız? <laughs> Yoracağız sizi biraz daha. Devam ediyoruz. Herkes rahat, bir sıkıntı yok. Çayımız, kahvemiz, yemeğimiz var. Öyle bir sıkıntısı olan varsa lütfen ekip arkadaşlarıma hemen söylesin. Teşekkürler. Lütfen buyurunuz.
Birkaç kişinin hakkına girmiş olabilirim. Küçük bir kızım var. O yüzden ayrılmak zorundayım. O yüzden öncelik talep ettim. Mikrofonun için ısrar ettim. Diğer arkadaşlardan da özür diliyorum. Ben depremde öncelikle eşimi kaybettim. Taksi şoförüydü. Ee, Sadece bir güzergahtan geçiyordu deprem anında. O yüzden onu bulmak şebekelerden, internetsizlikten dolayı birkaç günümü aldı. Onun bulunduğu enkazı ararken diğer enkazlardan duyduğum seslerin, yardım getiremediğim sokakların, caddelerin vicdan azabını çekiyorum. Depremde devlet var mıydı, yok muydu bilmiyorum ama hepimiz biliyoruz şu an bile yanımızda değiller. Ben kızımı bu memlekette büyüteceğim. Ben ziraat mühendisiyim. Bu topraklarda tekrar yeşereceğiz. Onun ya da onun torunlarının başına böyle bir felaket gelmesin diye ben burada hesap sormak zorundayım. Ben kaybettiklerimin sayısını tutmadım çünkü onların hiçbiri rakam değildi. Hepsinin hayalleri, hayatları, bir yaşamı vardı. Ee, sadece bildiğim eşimi aradığımız enkazın yıkım kararı çıkmıştı. Hacı dayının imzası olmadığı için o binanın yıkılmasına izin verilmemişti. Cumhuriyet Caddesi, Mimar Sinan Sokak, F. Anlar Apartmanı, Çarşım Market, Antakya Lisesi, Antakyalı olan herkesin o lisede bir anısı vardır. İki hafta öncesinde ben de eşimle orada voleybol maçı yapmıştım. Taksiye başladığı ilk gündü. Ben Antakyalı aslen değilim. doksan dokuz depreminde de Kocaeli'deydim. İki kez depremden kurtuldum. Allah'ın hakkı üçtür ama mücadeleye devam etmek zorundayız. Tekrar söylüyorum. Deprem anında ben eşimi aradım. Çünkü bir ay öncesinde bir deprem olmuştu. Merdiven ve balkonlardan uzak dur demiştim. Depremi yaşadığım için. Onu da evde sanıyordum. Taksideymiş o anda. on altı saniyelik bir görüşmem var ama sonrası yok. O on altı saniye için ben Turkcell'e yazdım. Müşteri temsilcileriyle görüştüm. Son sözünün ne olduğunu çok merak ediyorum dedim. Faturaları ödedikleri için o kayıtlara da ulaşamadım. Hukuki anlamda o ses kaydına ulaşmak için de mücadele edeceğim. sekizinci günde eşimi çıkartabildik o enkazdan. Baraj patladı safsatasında ben o caddedeydim. Gecenin ikisiydi. Fatih Caddesi'ndeydim. Cumhuriyet Caddesi'nden o sokağa girebilmem için Fatih Caddesi'ndeki sokaklardan o sokağa enkaz üzerinden geçmek zorunda kaldım. Termal kamera bulduk. Beşir ekibinden birileri termal kamerayla geldi. Jeneratör taşıdılar bize. Ama enkaz üstlerinden taşındığı için süreç çok yavaş ve çok karmaşık ilerliyordu. Baraj patladı kaçın diye UMKE ekipleri o kadar çığlık çığlığa o caddeden aşağı doğru koşuyorlardı ki ve Asiye doğru koşuyorlardı. Arkadaşlar burada baraj yok. Burada baraj patlasa bile su altında kalacak bir yer yok. Nereye gidiyorsunuz diye haliyle biz oradakilere kızdık ama orada gelen insanlar da Hataylı değillerdi zaten. Tekrar enkaz alanına dönüp ateşi tekrar yakmaya çalıştığımızda bizim için orada olan ekip çoktan dağılmıştı. Tekrar o ekipleri bulmak, tekrar termal kamera çağırmak, ses dinlemek mümkün olmadı. Ben beşinci gün sizin de teyit etmek zorunda olduğunuz için enkazdan video paylaştım. Ben eşimi beş gündür bu caddede arıyorum dedim. Bu sokak burası Antakya'nın merkezi dedim. O videonun altına bu bilmem neyci, bu kadın provokatörlük yapıyor, devletimize laf söyleyemezsin diye saçma salak, gecenin bir vakti eşi orada ne arıyormuş diye hakaretler içeren mesajlar atıldı. Yani yorumlarım da hala duruyor. Ben videolarım görülsün, sizlerden bize yardım gelsin diye profilimi açtım. Ama D M'lerime o kadar ahlaksız mesajlar da geldi ki hatta sana özür dileyen mesaj da attım. Dedim ki kusura bakma, bizim yüzümüzden küfürler yiyorsun ama yani bizim senden başka yardım isteyecek kimsemiz yoktu orada. Ben sekiz gün boyunca o sokakta nöbet tuttum çünkü yedi kişiye kadar yaşam belirtisi vardı. Ben cenazemi alırken bile AFAD gelmedi. Dilekçe tuttuk. AFAD gelmedi, cenazemizi alıyoruz diye tutanak tutmak zorunda kaldık. Jandarma beni o sokaktan can güvenliğim olmayabilir diye çıkardığında evet orada bir jandarma ekibi vardı ama gün altıydı, yani altıncı gündeydik. Sesini duyduğum herkes hakkını helal etsin, yaşıyorlarsa yaşamıyorlarsa bilmiyorum. Ama şu an burada konuşabildiğim için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Hesaplar sorulsun. O binalar yıkıldı. O binada belki de bizim hesap soracağımız insanlar da öldü. Onlar da cennette mi bilmiyorum. Beni eşin şehit oldu diye teselli ediyorlar. Şehit nasıl olur? Cennet nasıl bir yer? Diyanetten birileri çıksın bana bunu anlatsın. Depremzedeki çocuklar nikahınıza düşer mi değil mi? Ben bunları duymak istemiyorum. İyi ki o zamanlar biz televizyonu izleyememişiz de bizim en başımızdaki insan namussuzlar, şerefsizler dediğini ben enkazda eşimi beklerken iyi ki duymamışım. İyi ki AFAD yetkilisini ararken AFAD bizi bırakmıyor, özür dileriz diye benden helallik istedi arkadaşlarım. Ben onların da vebalini taşıyorum. Urfa'dan enkazını kaldıran arkadaşım bana traktör göndermeye çalışıyor. Kepçeleri bırakmıyorlar diye. Mersin Anamur'dan vinç göndermeye çalışıyorlar ki hani girebilsinler de İskenderun'dan bırakmıyorlar diye. Yan tarafımızda bir vinç geldi altıncı güne doğru kasa çıkartıyor binadan. Ya bir insan bedeli kasanın içi altın dolu olsun, ondan daha mı değersizdi? O caddedeki insanları tanımıyorum ama yedi katlı yan yana bir sürü bina vardı. O zemin etütü üç katlının üstüne müsait değildi ama yedi katlı kaç bina iç içe girildi. Yan binanın güneş paneli bu binanın üçüncü katının içinden çıkıldığında biz depremin o binaları nasıl bir şekle soktuğunu tahmin ediyorduk. Orada ateş başında beklerken ben kasaların çıktığını görünce kepçecilere saldırmaya çalıştığımda yanlış yapıyorsun dediler.
Durum bildiğin gibi değil. Benim orada bilmem gereken neydi? İnsana ulaşmaktan daha mı önemliydi o kasanın oradan sağlam çıkması? Ya da ben orada nöbet tutarken orada gördüğüm kuyumcu kutuları, o çantaların ne kadar para vermemiz gerekiyordu da bizim orada cenazelerimizi sağlam çıkarmamız için? Bizim orada ses duyabilmemiz için, oralara ekip getirmemiz için size ne kadar para lazımdı? Etnik saldırmak istemiyorum ama Suriyelilerden çok darbe yedik ve o baraj patladı olayında ben orada birebir canlıydım ve Suriyeliler bunu çıkardı. Çünkü yağmalar yapılıyordu. O sokağa arama kurtarma girmemişti ama yağma için o sokağa girilmişti. Geri söyleyeceğim şeyler çadır sorunları, su sorunları, psikolojik yaşadığım travmaların yanında maddi olarak benim gözümde kalıyor. Onu burada arkadaşlarım dile getirirler. Ben kızımı daha fazla yalnız bırakmamak için ayrılmak zorundayım. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza taş değmesin.
Sağ olun efendim.
İzlemezler biliyorum ama izlerlerse Allah yukarıda.
İzleyecekler.
Adalet tecelli eder mi bilmiyorum ama ben ilahi adalete güveniyorum. Allah'ımdan bir mucize istedim. Bana onun tek parça cenazesini almayı ve toprağa gömmeyi nasip etti. Bugün daha Bağrı Yanık Mahallesi'nde bir fırın enkazında bir cenaze çıkarıldı. Küflenmişti artık, kusura bakmayın. O mahallelere o fırıncının ailesi vefat ettiği için kayıp olduğu fark edilmemiş ve bugün enkaz